AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Yakın bir süreçte değil ama kalkacağına inanıyorum.
Biraz açarsanız.
Yani ilişki meselesi sonuçta Türkiye'nin biraz daha Avrupa Birliği kriterlerine uygun konuma gelirse, Avrupa Birliği ülkeleri de bunu onaylarsa o dönem olacağına inanıyorum ama o ülkelerin Türkiye'ye bakış açısı yıllardan beri belli biliyorsunuz. Türkiye'yi de pek almak istemiyorlar. Belki Türkiye'nin kalkınmasını çok istemiyorlar. O nedenle biraz geciktiriyorlar diye düşünüyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Biraz açarsanız neden?
Şundan inanmıyorum. Biz büyük bir tüketim pazarıyız. Sadece serbest dolaşımla bizim girmemizi istemezler. Bizi pazar olarak görüyorlar. Onun için başından beri böyleydi. Bu bir oyalama taktiğinden başka bir şey değil. 20-25 senedir birçok hükümet bu konuda şey yaptı, girişimde bulundu fakat hiçbir sonuç olmadı. Yani şu global ortamda, kamplaşmaların olduğu bir ortamda, pazar payının <laughs> herkes elde etmek istediği bir ortamda sadece bizim 78 milyon tüketime yönelik toplumun kaybedilmemesinden kaynaklanan bir oyalama taktiği diye görüyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Efendim?
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Aslında inanıyorum ama Türkiye'nin biraz kendi politikalarını değiştirmesi lazım. O yönden biraz yine çekingen bakıyorum.
Mesela daha açarsanız.
Örneğin bizim şu an dış politikamız bayağı şeyli yani. Nasıl diyelim? Öncelikle komşularımızdan bir kere şu an barışık değiliz yani. Bütün komşular şu an bize düşman gözüyle bakıyorlar. O nedenle biraz çelişkiliyim yani. ABD'nin de bizi kandıracağından inanıyorum. Yani bu sanki bir ilerletme, eğer öyle bir niyetleri olsalar derhal yaparlar. Kaç senedir yani şu an sürekli erteleme içerisine giriyor.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Vallahi ben AB'de uzun süre kaldım efendime söyleyeyim. Biz Belçika'da kaldım, Brüksel'de kaldım.
Nerede kaldınız?
Kalkacağına çok fazla ihtimal vermiyorum ama kalkabilirse çok memnun oluruz.
Neden ihtimal vermiyorsunuz? Biraz açarsanız.
Vallahi Türkiye'nin efendime söyleyeyim onların istedikleri şartları yerine getireceğine inanmıyorum bir defa her şeyden önce. Bir de Türkiye'deki hükümetin zikzak çizdiğini düşünüyorum. Ondan inanmıyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Yani inanıyorum ama yakın bir zamanda olmaz bu.
Biraz açarsanız cevabınızı.
Yani biraz daha ilerleyen süreçlerde en azından şu kritik sürecin, şu dönemdeki ülkemizdeki kritik sürecin ardından kalkacağına inanıyorum ben de. Ama şu anlık değil yani. Yakın sürede değil.
Kalkacağını düşünüyorum.
Neden? Açarsanız biraz.
Neden?
Avrupa Türkiye'ye daha çok ihtiyacı olduğu için.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Sen inanıyor musun?
Ben yorum yapmıyorum.
Ben inanmıyorum. Hiçbir zaman da kalkmaz kızım. Bunu böyle bilin.
Biraz açarsanız.
Kendimizi kandırırız. Türk'ün Türk'ten başka dostu olmaz. Onun için maalesef inanmıyorum. Olmayacak. Torunlarım da göremez bunu. Ben değil, torunlarım.
Peki neden?
Birincisi din farkı var. Onun için. Din farkı olan bir yerde bağlılık olmaz. Ayrım olur. Evliliklerde olur, eşlerde olur, akrabalıklarda olur. Kültür farkı, din farkı. Onun için imkansız.
Kısıtlı olabilir tahmin ediyorum. Çünkü kendimiz de şu anda Avrupa'da yaşadığımız için oradan bakışları görüyoruz. Şu anda Almanya'da
Nerede yaşıyorsunuz? Çift vatandaş mısınız?
çift vatandaşız.
Yani nasıl öngörüyorsunuz? Vizeler kalkar mı?
Şimdi biz uzun yıldır orada yaşadığımız için son günlerde de bu mülteciler diyelim veya yabancılardan dolayı dedim biraz kendilerini denk alırlar ve kısıtlamalı vize kaldırılacaklarına inanıyorum. Görüş Kısıtlamalı derken işte belirli bir zaman gibi, hani bu zaten şu anda başladı.
Kısıtlamalı derken mesela.
Parmak iziyle yeni pasaport çıkarır. Zamanlı vize. Kısa bir vize, hani uzun bir, nasıl diyeyim, bu değişik hani olaylar fazla kalmasınlar diye insanı sicilini araştırırlar. Ona göre vize verirler tahmin edebiliyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Pek inanmıyorum.
Biraz açarsanız neden?
He?
Neden? Biraz açar mısınız?
Çünkü bizi oynatıp duruyorlar. Biz ortak pazara da açılın, bize her şey yaptılar. Bir Müslüman ülkesi olduğu için bize vermeyecekler. Yani bizi oynatıyorlar.
AB ile vizeler kalkmaz.
Neden?
Ya çünkü adamlar bundan para kazanıyor. Fakir olan bir insanı neden alsınlar ki? Yani AB dediğiniz yani kapitalizmin resmen başkenti. Adamlar parası olmayan insanı ne yapsın ki? Yani anladınız?
Türkiye'nin parasının olmadığını mı düşünüyorsun?
Türkiye yani Türkiye şu an silah üretiminde bir numarada olduğu için Türkiye'nin de parası şu an üst düzeyde. Yani ekonomisini Türkiye ekonomisini Araplara dayadığı için gerçekten ekonomisi fazla bir ülke. Yani Türkiye asla güçsüz falan değil. Ama AB ile asla vizeler kalkmaz. İkisi farklı şeyler. AB ile vizeler kalkması hani neden kalksın ki? Siz bana dondurma satıyorsunuz veya bir şey satıyorsunuz. Onu beleşe vermek, onu parayla vermek yerine neden parasız veresiniz ki, değil mi?
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Şimdi AB ile vizelerin kalkacağına inanmaktan çok AB ile vizelerin kalkması iki taraf lehine mi olur, aleyhine mi olur? Bunu düşünmek lazım. Avrupa için aleyhine bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü göç sorunu Zaman içinde Avrupa'nın çözemeyeceği ölçüde yoğunlaşabilir. Libya'nın diktatörlüğünün Afrika'daki göçleri engelleyen bir durum olduğu ortadaydı. Libya'daki duvarın yıkılmasıyla bir yandan Akdeniz'den, bir yandan Türkiye, Orta Doğu'dan gelen göçler Avrupa'daki Avrupalı nüfusu seyrekleştiriyor ve göçmen dalgasını yoğunlaştırıyor. Şimdi bu istenen bir durum mu? Avrupa uygarlığı bütünüyle çökme tehlikesiyle karşı karşıya. Avrupa ile vizelerin kalkması iki tarafında aleyhine bir durum yaratabilir. Avrupa ile vizeler kalkacak mı kalkmayacak mı bu temenniden öteye gitmez. Gerekli teknik düzenlemeler yapılabilirse şayet, Türkiye Orta Doğu'dan akışın önüne bir duvar çekebilirse Avrupa da bunu ödüllendirmek için vizeleri kaldırabilir.
Avrupa Birliği ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Tabii inanıyorum.
Biraz açarsanız. Biraz daha açarsanız. Mesela neden inanıyorsunuz?
Çünkü Türkiye dünyada bir tanedir ve Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. O yüzden Türkiye Avrupa'ya aza olacaktır. İnanıyorum ben buna.
Peki kaç yaşındasınız siz?
91.
Mesleğiniz nedir?
Pasta ve şekerleme müessesem var idi. Burada talimhanede.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Asla inanmıyorum.
Niye? Açarsan biraz.
Açayım tabii. Sınıflandırmadan dolayı asla ve asla bu en büyük gerekçesi de bu.
Sınıflandırma derken?
Sınıflandırma derken insan sınıflandırması.
Ötekileştirmek.
Evet, aynen öyle. İşte renginden, kültüründen, inancından. Yani tamamen en büyük gerekçesi de bu. Bu olduğu sürece asla ve asla böyle bir şey gerçekleşmeyecek Avrupa'da.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
İnanıyorum. AB neydi lan? İnanıyorum.
Neden inanıyorsun? Biraz açarsan.
Şimdi vize AB bu vize kalkması demek şey değil mi? Hani böyle şey Rusya Musya gidebiliyorsun hani. O.
Avrupa Birliği'ne
Ha. Neden? Çünkü böyle insanlar uğraşmaz hiç olmazsa yani böyle daha kolay iletişim sağlanması için yani öyle ama güvenlik açısından biraz kötü de olabilir yani o yüzden.
Mesela ne olabilir?
Mesela şimdi Nasıl desem, ülkemize zarar vermek isteyen insanlar gelebilir yani. Öyle. Böyle rahatça böyle suçlu zanlı olanlar gelebilir yani.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Evet.
Neden? Açarsanız biraz.
AB'nin bizden kaybedecek olduğu çok bir şey olmadığından dolayı.
Yani?
Yani vizelerin kalkması benim için çok büyük bir şey ifade etmiyor. Yani oraya gidecek insan sayısı, işte ekonomik durumumuz, ondan sonra onların ekonomik durumu, yani çok fark yok gibi geliyor bana.
Ben şu anda inanmıyorum.
Peki neden? Biraz açarsanız.
Biraz açarsak, çünkü AB bu zamana kadar bizi oyaladı. Bu mülteci sorunundan dolayı da aynı şekilde mülteci şeyini kabul ettirmek için bize bir oyun daha oynadığını tahmin ediyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Bu zamana kadar zaten öyle bir şey yapmış olsalar da yani o müktesebatlar çerçevesinde yapılması gerekiyordu. Fakat yapılmadı. Bu saatten sonra da olacağını düşünmüyorum.
İnanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Neden inanmıyorum? Burası Türkiye sanki bir göç yolu gibi. Eğer AB ile vizeler kalkarsa buraya gelen vatandaş, Türk vatandaşı olan insanlar sonuçta Avrupa Birliği'ne vizesiz geçecekler. Çok büyük bir sirkülasyon olur. Onun için onlar buna razı gelmezler zaten, kabul etmezler.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Çünkü sürekli yabancı Avrupa kanallarını takip ediyorum. 79 tane şartları var geri kabul anlaşması ile ilgili olarak. Onları gerçekleşse dahi öyle bir garanti vermiyorlar zaten. Mevcut pozisyonda işte mülteci hakkında şudur budur bu gibi konular dolayısıyla zaten Avrupa'daki hiçbir parti vizelerin kalkmasını desteklemiyor. Ne Fransa'da ne Almanya'da ne Hollanda'da, hiçbir ülkede. Dolayısıyla iç kamuoyuna yönelik bir boş propagandadan başka bir şey değil.
Ne diyeyim mesela ben size?
Şimdi ben soracağım, sen bana cevap vereceksin.
Tamam, ben ne diyeceğim size?
Tamam, ben sorumu soruyorum, başlıyorum. AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Tamam. Avrupa Birliği değil mi? Avrupa. Türkiye bir Avrupa Birliği'ne bir girsin. Allah büyüktür. Ne diyeyim? He? Başka bir şey diyeyim mi?
Sen bilirsin.
He?
Vizeler kalkar mı kalkmaz mı?
Vizeler kalkar diye düşünüyorum. Erdoğan çok büyük bir insandır. Başka bir şey demiyoruz. Seviyoruz onu.
İnanıyorum. Tayyip Erdoğan bu konu üzerinde çok ilgili. Hani çok düşünceli, çok akıllı adam Tayyip Erdoğan. O yüzden bu konuda inanıyorum. Çünkü gireceğimize inanıyorum. Türkiye ilerliyor yani. Güzel gidiyor yani. Avrupa Birliği de bizi alması lazım yani.
Ya açıkçası inanmıyorum çünkü bu vize sonuçta bir ülkeden ülkeye geçişin ön şartı olduğu için insanlar da hani en azından ülkemiz için konuşuyorum. Kalksa da kalkmasa da sonuçta cepte para olmadıkça hiçbir yere gidemediği için vizenin herhangi bir turist getirisini ya da götürüsünü değiştireceğini zannetmiyorum. Hani vizenin kalkması ya da yani kalkmaması hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Sadece kalkarsa şuradan iyi olur. Ülkemize yani biraz insan gelirse esnaf biraz para kazanır ya da hani Avrupa Birliği'nde olan Yerlerde ticaret yapan insanların işine gelir. Sadece bu. Onun dışında vatandaş herhangi bir şeyini değiştireceğini düşünmüyorum.
Ben Avrupa Birliği'ne gireceğimize inanmıyorum. Senelerdir bizi çeşitli şeylerle oyalıyorlar. Avrupa Birliği'ne bizi alacaklarına inanmadığım için de vizenin kalkacağına inanmıyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Valla ben emekli öğretmenim. Şimdi bu vize kalkması biraz zor gibi geliyor bana. Evet.
Biraz açarsanız niye zor?
Zor. Bazen bazı ülkeler Türkiye'yi pek iyi bulmuyorlar bu arada. Karışıklıklar var diyorlar. İşte olayları görüyorsunuz. Rus uçaklarının düşmesi falan. Bunlar çok etki etti. Pek iyi gözle bakmıyorlar yani Türkiye'ye. Öyle ben telakki ediyorum.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Çok zor.
Neden? Biraz açarsanız.
O açmasına ne lüzum var işte. Ne onlar bizi seviyor ne biz onları.
Hiç inanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Şu ana kadar kalkmadı. Halihazırda verilen vize haklarımız da diğer ülkeler tarafından geri alındığına göre Avrupa'nın vize kaldıracağına inanmıyorum ben.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
AB ile vizelerin kalkacağına. Ben inanmıyorum ben.
Neden inanmıyorsunuz? Biraz açarsanız.
Niye inanmıyorum? AB bu mülteci krizini bizim üstümüze yıkmak için herhalde bu vize kozunu ortaya koydu. Ben kalkacağına inanmıyorum.
İnanmıyorum çünkü
Neden? Biraz açarsan.
ya yıllardır ABD vize kalkacak. Ben 27 yaşındayım. Hala kalkacak. Kalkmayacak. Kandırıyorlar. Rusya var, Çin var, o var, bu var. Bu kadar devlet varken biz onlara ekmek yedirmezler. Sadece gelir bizim ülkemizde böyle yaşar giderler.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum çünkü yine oyalama taktiği senelerdir aynı şekilde sürüyor. Yine oyalayacaklardır, yine almayacaklardır.
Şimdi AB ile vizelerin kalkması için Türkiye üzerine düşen vazifeleri yerine getirmesi gerekiyor. Hani demokratik prensipler çerçevesinde hareket edecek ki Avrupa'ya uyumluluk sağlayacak. Orta Doğu'nun karanlık bataklığından kurtaracak, kendini adapte edecek şeye ki Avrupa Birliği'ne, ki Avrupa Birliği standartlarını yakalayacak. O şekilde Avrupa Birliği onu kabul eder. Yani sen kalk bu ilkel Orta Doğu şeyiyle, kafa yapısıyla, işletim sistemiyle, anlayışıyla sen Avrupa'ya ortak olduğun zaman Avrupa'yı da bozarsın. Avrupa'da tahrip olur. Nitekim orada bir işçi olarak giden azınlık Müslümanlar dahi neredeyse oranın düzenlerini yıllardan beri allak bullak gidiyor. Dernekler kuruluyor. Yok ırkçı dernekler, yok dinci dernekler. Oradaki yapıları tahrip ediyor. Getolar şeklinde o giden işçiler orada geto şeklinde yaşıyor. Avrupa kültürüne adapte olamıyor. Dil bilmiyor, bir şey yapmıyor, yabancılık çekiyor. Aynı zamanda düşmanlık besliyor. Kafir, şu bu falan. Bu Avrupa Birliği'nin standartları demokrasidir, cumhuriyettir. Önce bir cumhuriyete sahip olacaksınız ki Ondan sonra Avrupa Birliği'ne şey yapacaksınız.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Birçok problem var hala, hem sosyoekonomik hem siyasi. Dolayısıyla Avrupa Birliği mantıken zaten uzun vadede de olsa şu an için mümkün görülmüyor. O anlamıyla şu siyasi konjüktürde vizelerin kalkacağı hiç mantıklı gelmiyor bana. Söylenen herhalde ve siyasi biraz rahatlatmak için iç politikaya ilişkin bir durum. Çünkü daha önce defalarca da kaldırılacak denmişti ama kaldırılmadı bugüne kadar. Şu dönemde hele hiç kaldırılamayacağını düşünüyorum. Türkiye'nin bu özel son dönemlerdeki yaşadığı hem Türkiye'nin hem Orta Doğu'nun pozisyonu gereği.
İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz? Biraz açarsanız.
Bugüne kadar gelen veriler yani hiçbir şekilde inandırıcı gelmiyor bana. Avrupa'nın bunu sağlayacağını hiçbir zaman inanmadım, düşünmüyorum.
Zannetmiyorum yani.
Peki neden?
Çünkü neden? Onlar geldi bu ülkeyi bozdular. Bu ülkede hiçbir şey bırakmadılar.
Kimler bozdu?
Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar. Bu ülke gibi cennet gibi bir ülke yok ama bozuyorlar yani.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Sanmıyorum.
Neden? Biraz açarsanız.
Açılsaydı yani bugüne kadar eğer kalkmış olsaydı kalkardı ama kalktığı zaman birçok verginin muafiyeti geleceği için şu anki hükümette bunun gerçekleşeceğini sanmıyorum.
Avrupa Birliği ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Avrupa Birliği ile vizelerin kalkacağına inanıyorum. Çoğu ülkede kalkacağına inanıyorum. Çünkü Avrupa Birliği üyesi değiliz de hani üye adayıyız. Bu işte olumsuz etkiliyor Avrupa Birliği'ne gitmeye, hani yolculuk etmeye falan olumsuz etkisi var. Tabii ki Avrupa Birliği üyesi olursak hani her alanda, her konuda sadece vize değil, çok ilerleriz, çok başarılı <laughs> oluruz yani.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Yani öyle bir imkan yani yok ya, ben inanmıyorum yani.
Peki siz?
Ben de inanmıyorum.
Boş konuşuyorlar.
Ben de şu an
Boş <laughs> baştakiler.
Kimler boş konuşuyor?
ben de inanmıyorum. Ben kendim zaten Avrupa'da kalıyorum da ama inanmıyorum.
Avrupa vatandaşlığı var mı? Hangi ülke?
Var. İrlanda Cumhuriyeti.
Çift vatandaş oluyorsun.
Türk vatandaşı hem İrlanda. Keşke girsin, girmesini istiyorum ama Avrupa standartlarına uyması gerekir. İlk önce Türkiye'nin.
Uymadığını mı düşünüyorsunuz?
Halen değil.
Hangi konularda mesela?
Öne ilk önce söylediğim ekonomi. Çok gerideyiz. Hala geriden gidiyoruz. Ondan sonra Mesela diyeyim şöyle işsizlik maaşı var vesaire bir sürü şey var. Devletin biz veriyorlar ama dört dörtlük değil her şey. Onun için Avrupa'ya girmesi bence daha her şey normal değil. Çok geriden gidiyoruz halen yani. Yani bakarsan bir
Bence Türkiye İstanbul üzerinden şey yapmıyor, tanımlamamak lazım. Yani bir de doğuya da bakmak lazım yani.
İstanbul hariç yani.
Daha açarsanız. Daha böyle konuşun ne?
Yani şimdi İstanbul tamam Avrupa statüsünde ama doğuya baktığın zaman baya bir geride yani. Önce oraları bir kalkındırsınlar da ondan sonra bir Avrupa'yı düşünsünler.
Zaten oraya zaten dört bir olmadan da her Türkiye'nin her yeri bir olmadan da giremezsiniz zaten. Tamam evet diyorlar, evet diyorlar ama ben zannetmiyorum. Sadece kandırıyorlar.
AB ile vizelerin kalkacağına inanıyor musunuz?
Valla olabilir. Şimdi eskiden Hristiyan Birliği olarak kuruldu AB Birliği. Şimdi ama biraz mülteciler gidince sıkıştılar. Yapabilirler. Çünkü denize giden düşen yılana sarılır. Onun için 3 milyar euro azdır. 10 milyar euro alalım. Bir de Türk vatandaşlığıyla komple vizeyi kalksın. Zaten biz de gidip geliriz yani. Ha, zaten AB'nin bir parçası. Şu an biz Avrupa Birliği'ndeyiz. Bu boğaz ikiye bölüyor. Biz AB'nin bir parçasıyız. AB de büyür, daha genişleme olur. Bence kalsın. Biz istiyoruz.
Evet.
Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenleri acımadan yüreğime eken yarim, bir kez sana bağlanmışım, ben kendimi ey unutmuşum. Hey aşkın ile kavrulmuşum. Sevdan beni kül eyledi, aşkın ile kavrulmuşum. Sevdan beni kül eyledi. Berivanım, berivanım, köy kokulu dağ ceylanı.